Evet.
Biraz insanları strese de sokuyor ne yazık ki.
Evet.
Ama inşallah her şey güzel olacak Allah'ın izniyle. Tabii ki farklı çözümler bulursak iyi olacak. Yani öyle söyleyeyim.
Hmm.
Şimdi bugün biraz e, şeyi konuşalım. E, yani Türkiye'deki kur krizi nereye gidiyor?
Evet.
Aslında bu kur krizi ya da döviz krizi e, niye var ülkemizde? Aslında bütün dünyada bazı bizim gibi ekonomisi zayıf ülkelerde var ama Türkiye'de bu ara ha, tabii takip ediyorum, diğer diğer ülkelere takip ama Türkiye'de bu ara çok çok daha fazla.
Takip ediyor musunuz dünyayı?
Ee, bunun da sebeplerinden bir tanesi işte aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın faizi aşağı çekmesinin talebi. Aslında faizin aşağı çek aşağı inmesi gerekiyor mu? Ee, evet, aşağı inmesi gerekiyor.
Yani faizleri siz de mi düşmesinden yanasınız ama bu kadar fazla düşmesinden mi?
Ya faizlerin düşmesi, tabii ki faizlerin düşük olması, işte Avrupa'daki, Amerika'daki faizleri görüyoruz. Neredeyse bir, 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 bir puan, işte sıfır nokta yirmi beş puanlarda falan. E, Türkiye'de de niye yirmi yirmi beşlerde olsun? Tabii ki aşağı insin ama bunu e, daha planlı bir sistemle yapması gerekiyordu bence hükümetin. Yani bir çözüm bularak, yani en azından e, uzun vadeli bir çözümler yaratarak bu yapması gerekiyor. Çünkü faizler aşağı indirdiğinizde hemen ne oluyor?
Hmm.
İnsanlar faizdeki e, geliri kaybettikleri için işte dövize yönlenmeye başlıyorlar. İşte bir ara borsaya biraz yönlendi. Mesela dün Türk borsamız da çakıldı.
Çok fena çarpıldı insanlar.
Yani neredeyse yüzde on civarında aşağı indi. E, tabii bunları e, daha düzgün çözümlerle olması gerekiyordu.
Hmm.
Biz onlara biraz
Yani çözüm dediğiniz şu mu? Mesela ben diyorsunuz iktidarın faiz düşürme politikasının yanındayım, destekliyorum ama bunun hani altyapısı bir doldurulup öyle düşürülseydi.
aynı kesinlikle bu şekilde, yani faizin düşmesini herkes ister.
Hmm.
Başta sanayici ister. Sanayici asla yüksek faizi istemez. Yatırımcı asla yüksek faizi istemez. Ama faiz düşerken döviz kurlarının yükselmemesi gerekiyor. Ya da borsanın düşmemesi gerekiyor. Çünkü bunlar da ülke için çok önemli şeyler.
Hmm.
Dövizin yükselmesi demek, ham maddelerin girişlerinin yükselmesi demek. Ee, Türkiye'deki, yani bu sefer de e, iç piyasanın fiyatlarının yükselmesi demek.
Evet.
Yani aslında o da istenilmeyen bir şey. Ama faiz tabii ki kesinlikle düşürülmesi lazım. Bunların için de farklı çözümler geliştirilmesi.
Nerede hata yaptık o zaman?
Nerede hata yaptık? Yani hatadan ziyade çözüm, bir program yapılmadan yürülüyor. Yani şu anda bir program var.
Hmm.
Hükümetin bir ekonomik programı var. Ee, bu ekonomik program şöyle deniliyor. İşte doları serbest bırakalım, biraz yükselsin. Yükselerek yükseldiğinde de ihracat rakamlarımız yükselecektir.
Evet.
Ülkeye dolar gelecektir.
Evet.
Dolar geldikten sonra bir daha aşağı indir, indirmeye çalışalım ama piyasa biliyorsunuz çok güçlü. Türkiye, Türkiye piyasası iki bin bir krizi gibi değil. Türkiye piyasası şu anda çok çok güçlü. Yani halk da güçlü, piyasa da güçlü, aktörler de güçlü.
Hmm. Para da var aslında insanlarda.
Yani siz bunu işte dün iki milyar dolar e, bir müdahale edildiği söyleniliyor. Yani artık siz bu piyasaları, Türkiye'nin şu anki güçlü piyasasını iki milyar dolar, üç milyar dolar, beş milyar dolarla müdahale edemezsiniz. Dün müdahaleyi gördük işte.
Hmm. Dün yine müdahale yapıldı.
Dün on yedilerin üstüne çıktı dolar. iki milyar dolarlık müdahaleyle az bir şey aşağı indi. Bir daha tekrar tırmanmaya başladı. Çünkü iki milyar, üç milyar dolar artık bu piyasa için çok küçük rakamlar.
Yani sizin farklı bir metot bulmanız gerekiyor. Çok daha köklü, böyle iki milyar dolar, üç milyar dolar piyasaya dolar enjekte ederek e, şu anki doların krizini çözemeyeceksiniz.
Hmm.
Ki çözülmüyor da zaten.
Hmm.
Bunun için mesela şöyle bir örnek vereyim. Bundan e, yaklaşık bir hafta önce İran Merkez Bankası bir açıklama yaptı.
Bu önemli.
Tabii bir İran Merkez Bankası açıklama yaptı.
İzledim.
Ee, ne dedi? Dedi ki biz bir dijital varlık, dijital varlığa geçiş için hazırlıklarımızı tamamladık.
Evet.
En yakın zamanda geçeceğiz. Yani tabii ben bunu aylardan beri söylüyorum. Aslında dört beş aydır söylüyorum ki
Bir ülkenin dijital varlığa geçmesinin ne faydası var ülkeye?
ne, ne faydası var? Ee, e,
Biz geçmedik hala.
biz geçmiyoruz ve şu anda hükümet tarafı da karşı.
Hmm.
Tamamıyla dijital varlıklara neredeyse, yani tamamıyla yasaklanma bir, diye bir şey yok ama Tayyip Bey biraz karşı bu dijital varlıklara ama
Merkez Bankası bunun altyapısını yapıyor mu? Ben öyle duydum.
yani şu an bir çalışma var ama e, şimdi ne, ne, ne zaman çıkacak, nasıl bir nasıl bir çözüm yolu çıkacaklar, o da çok önemli.
Net bir şey çıkmadı daha.
Şimdi merkez bankalarının e, kendi dijital varlıklarına geçmeleri de aslında kesin bir çözüm değil. Yani çünkü niye? Globalleşmeyecek bir dijital varlıktır.
Para değerin düşmüyor mu abi? Bir ülkenin mesela İran geçti diyelim.
Şimdi zaten para değeri düşüyor. Şu anda Türkiye'de T L'miz düşmüyor mu aşağı?
Düşüyor, doğru.
Düşüyor. Niye düşüyor? İnsanlar ve kurumlar tamamıyla dolara geçtikleri için.
Hmm.
Yani yatırımlarını dolara aktardıkları için düşüyor. Dolara karşı bir alternatif gerekiyor. Dolara karşı olabilecek insanların yatırımlarını aktarma, aktarmak istedikleri başka bir alternatif olması gerekiyor.
Hmm.
Bu da dijital varlıktır. Örneğin Türkiye'nin globalleşecek e, çok da projesi yok zaten.
Hmm.
Bir e, Emin Hoca'nın projesi var. Ama bir, bir, bir AVAX ve S I S var şu anda global globalleşecek.
AVAX B, bir de sizin S I S var. Ben sizin S I S var, evet.
Mesela mesela biz e, Emin Hoca'nın projesini kaçırdık.
C Y C A.
Yani Emin Hoca niye kaçırdık?
Niye kaçırdı devlet?
Emin Hoca Amerika'da şu anda ve projeyi de oraya taşıdı zaten. İlk, ilk, ilk başta da Türkiye'den başlamak istiyordu bence.
Evet.
Ama burada kimse ilgilenmediği için Amerika'ya gitti. Şu anda da kırk milyar dolarlar seviyesinde ve gitgide de yükseliyor.
Vay be. Vay be. Ya kaçırmasaydık ülkemiz kıymetini bilir.
Gitgide de e, ama kaçırdık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şöyle e, Erkan Hoca'nın bir dün bir canlı yayınını izledim ben. Erkan Hoca da e, iki bin sekiz yılından beri söylemiş Erkan Öz hocamız. E, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası AVAX'ı kaçırmamış olsaydı bir dolardayken Merkez Bankası'na bir milyar dolarlık bir alım yapmış olsaydı şu anda AVAX yüz on dolarlarda. Şu anda Merkez Bankamızın kasasında yüz milyon dolar para vardı.
Ne güzel konuşuyorsunuz.
Yani e,
Yani iktidara seslenin o zaman. Bakın buradan anlatın. Ee, sizin projelere destek mi versin?
ben dün mesela Ekonomi Bakanımızdan randevu talebim oldu.
Artık dünya buna mı gidiyor? Evet.
Ee, Sayın Nurettin Nebati'den bir e, randevu talebim oldu. İnşallah en yakın zamanda da bir araya geliriz. Ben daha detaylı bir şekilde de onu aktarmaya çalışabilirim, çalışacağım.
Hmm.
S I S projesi Türkiye'nin AVAX'tan sonraki ikinci globalleşebilecek projesidir. Tabii ki bir sürü kripto varlık var ama globalleşebilecek bir projesidir.
Hmm.
Ee, işte hükümet tarafı, hükümet kanadı bu projeye sahiplenirse İran gibi ya da şu anki Merkez Bankası'nın yaptığı çalışmalara ihtiyaç olmadan hazır mevcut bir sistemi alıp desteklerse çok hızlı bir şekilde e, büyüyebilecek bir proje olur.
Hmm.
Çok hızlı bir şekilde büyüyebilecek bir proje olur ve insanların doların karşısında yatırım yapaca, yapabilecekleri farklı bir kanal açmış olacağız. Bu şekilde.
Hmm. Yani devletin de işine gelir, ülkenin de işine gelir, sizin de işinize gelir.
Yani herkes herkesin işine gelir.
Özel sektör.
Yani şu şekilde şu anda insan, halk ve kurumlar, yani kurumlar derken devlet kurumları demiyorum, e, kurumsal firmalar yatırımlarını hızlı bir şekilde dövize aktarıyorlar. Çünkü döviz daha e, garantili bir liman olarak görüldüğü için.
Evet. Paramın değerini koruma, koruyayım diyor.
Ö- Aynen öteki tarafta bir dijital varlık ve globalleşecek bir dijital varlık varsa ve bu hükümet kanadının desteklediği bir dijital varlık olursa burada e, kağıt dolara geç, geçiş olacağına dijital dolara geçmiş olmuş. Aslında kripto varlıklar bir dijital dolar gibi düşünün.
Hmm. Hmm.
Yani şu an kripto varlıkların hepsi dolar bazında e, endekslenüyor.
Hmm. Şimdi devlet size neye, niye sahip çıksın abi? Yani dev, siz bir, diyelim ki bakanla oturdunuz. İnşallah oturacaksınız haftaya.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yani bakana ne anlatacaksınız? Şimdi ben bakanım. Diyeceksiniz ki benim böyle bir çalışmam var.
Şimdi
Buna sahip çıkın. Çıkarsanız ülke böyle kurtulur.
şimdi Tahir Bey, dijital, dijital varlıkta şu şekilde bir globalleşebilecek bir dijital varlık olduğuna bakılır. Şimdi S I S E iklim değişikliğini bunu defalarca konuştuk. Şimdi e, bir çıkardığınız dijital varlığa bütün insanların, bütün insanları ilgilendirebilmesi gerekiyor.
Hmm.
Yani hem Amerikalıyı da ilgilendirecek, hem Çinliyi de ilgilendirecek, hem Afrikalıyı da ilgilendirecek. Dünyadaki bütün insanları ilgilendiren bir dijital varlık çıkartırsanız bütün insanların yatırım yapabilecekleri bir platform oluşturursunuz.
Hmm.
S I S E de tam olarak bunu yaptı. S I S E şimdi dünyanın e, S I S'in e, dokunduğu üç tane nokta var. Birincisi iklim değişikliği. Yani biliyorsunuz iklim yıllardır, yani en son, son bir yılda çok ciddi bir şekilde büyümeye başladı bu iklim problemi. Küresel ısınmanın e, ana sebebi karbon salınımıdır. Bunun da yüzde e, yaklaşık seksen dört oranında enerji santrallerinden kaynaklanan karbon salınımından kaynaklanıyor.
Evet.
Çünkü hala fosil yakıtlar seksen üç seksen dört seviyelerinde. Yenilenebilir enerji kaynaklarını arttırmamız gerekiyordu. Biz de tam onu işledik S I S'ta. Yenilenebilir enerji kaynaklarına bir ödül mekanizması aslında bu.
Hmm.
S I S'in ana, ana noktalarından bir tanesi.
Hmm.
İkincisi, e, ikinci hedef e, biliyorsunuz şarj istasyonları. Önümüzdeki on yıl ciddi bir şekilde elektrikli araçlar geliyor ve şarj istasyonları muazzam bir ihtiyaç.
Evet. Amerika iki bin otuzda geçiyor tamamen. iki bin otuz yılında.
Bütün ülkeler şu anda mesela bütün araba firmaları hızlı bir şekilde geçti.
Hmm.
Şimdi şarj istasyonu problemini de S I S E çözüyor. Yani, yani biz yapıyoruz derken S I S'in altındaki bir, bir proje, S I S'ten gelen yatırımlarla bu projelere odaklanacak.
Siz yapıyorsunuz. Anladım.
Üçüncüsü de kriptoların en büyük problemi olarak mining, mining hizmetidir.
Hmm.
Kriptolar şu anda e, ciddi bir şekilde elektrik tüketiyorlar ve ciddi bir şekilde karbon salınımı yapıyor mining hizmetlerinden dolayı.
Hmm.
S I S E buna da bir çözüm geliştirip kendi şarj istasyonlarının içinde mining hizmetini yapacak. Yani aslında dünya için önemli olan üç tane problemi çözüm, çözmüş oluyor.
Hmm.
Bundan dolayı da S I S E çok hızlı bir şekilde globalleşebilecek bir projedir. Mesela AVAX'ın yaptığı ne?
Hmm.
Mining hizmeti.
Hmm.
AVAX niye için globalleşti? Ethereum'dan ve Bitcoin'den daha hızlı, daha pratik.
Çok yükseldi AVAX.
E, ya çünkü e, çünkü şu şekilde AVAX piyasaya çıktıktan sonra Ethereum'a fazla ihtiyaç kalmıyor.
Ya inanılmaz yükseldi.
Yani Ethereum'un yerini geçmeye, yerine geçmeye çalışıyor. Çünkü şu anda Ethereum dört beş bin dolarlarda seyrediyor. AVAX hala yüz dolarlarda. Yani önü ne? Önü ta üç dört bin dolarlara, beş bin dolara çıkacak kadar açıktır.
Hmm.
Açık yani, çıkabilir. Çünkü Ethereum'un yerine geçmeye çalışıyor AVAX tabii ki.
AVAX.
Çünkü ondan çok daha hızlı çalışıyor ve çok daha az enerji.
Vay be. Bu arada yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımcılar varsa da konuşuyoruz tabii.
E, tabii tabii biz sadece biz projeleri anlat, biz sadece biz projeleri anlatıyoruz.
Olayı e, dağınık gitmeyelim. Bakan Bey'le görüş, e, görüşme yapacaksınız inşallah önümüzdeki hafta. Ne konuşacaksınız? Yani öneriniz nedir abi devlete?
Şimdi ha, o, önerimiz S I S E projesini devlet kanalı, hükümet kanalının da sahip çıkması, projeyi birazcık aynen aynen yani şimdi e, Türkiye'deki yatırımcılar kriptoya geçtiklerinde de hep yat, işte farklı farklı isimleri sayıyoruz.
Sahip mi çıksın diyorsunuz? Yoksa elin adamı gelir alır.
Ethereum diyoruz, Bitcoin diyoruz falan falan. Bunların hepsi yabancı. Hepsi yabancı kriptolar ve bizim yatırımcı yatırımcılarımızın parası tamamıyla yurt dışına gidiyor.
Tabii tabii. Birisi Rus, çoğu Amerikan. Hmm.
Burada yerli ve globalleşebilecek, tekrar üstüne basıyorum, globalleşebilecek bir projeyi desteklendiğinde yatırımcıların parası Türkiye'nin içinde kalacak. Ve biz bu projeyi dünyaya tanıtabilirsek yurt dışından Türkiye'ye yatırımlar kaymaya başlayacak.
Hmm.
Yani bir e, işte Merkez Bankası, bir Merkez Bankası başkanının projeyi desteklemesi mesela işte İran kendi kriptosunu çıkartıyor.
Evet.
Mesela biz bir Afrika Cumhurbaşkanımızla görüşmüştük, bir Kazakistan'la görüşmelerimizi yaptık.
Evet. Dubai'de gördüm.
Aynen bunları görüşüyoruz.
Sosyal medyada.
Bir Merkez Bankası'nı ikna edip sayısı rezerv olarak kabul etti. Bu niye Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası olmasın?
Hmm.
Yani niye olmasın?
Neden devlet yapmasın? Çok güzel.
Niye, niye olmaz? Bu çok zor zor şeyler değil.
Doğru. Çok doğru.
Çok zor şeyler değil yani. Bir dijital varlığı siz
Peki devlet sizinle çalışırsa devletin işine ne gelir?
şöyle söyleyeyim. Şu anda işte size diyelim ki bir dolarlar seviyesinde örnek diyorum.
Evet. Evet.
Ee, Merkez Bankası rezervi olarak ya da Merkez Bankası rezervinden ziyade bir e, yani devletin farklı bir kurumunda da rezerv olarak yapılabilir. İşte hazinede veyahut başka bir kurumda <clears throat> rezerv olarak aldık, aldığınızda ve bütün dünyaya tanıttığınızda bu projeyi yüz dolarlara, iki yüz dolarlara, üç yüz dolara çıktığında devletin kasasına para girmiş oluyor. Bu bir.
Hmm.
Bu, bu, bu birinci hedef.
Güzel.
İkincisi e, bunu tanıtıp da globalleştirdiğimizde ise halk dolara geçiş yapacağına, yani doları alacağına, kağıt doları alacağına Türkiye'nin globalleşmiş kripto varlığını almaya başlayacaktır.
Evet.
Böylece de kağıt dolarlara fazla ihtiyaç kalmayacaktır.
Hmm.
Yani şimdi siz gidip de paranızı dolar aldığınızda ne yapıyorsunuz? Gidip piyasadan dolar alıyorsunuz ve bu şekilde de piyasa yükseliyor.
Dolar alıyorum. Tabii.
Ama karşısında devletin de desteklediği bir kripto varlık varsa e, orayı alırsanız ve globalleşmiş, globalleşmeye çıkmış bir proje aldığınızda ne olur? Hem o çıkıştan para kazanacaksınız hem de paranız zaten dolar. Ama elektronik dolar.
Elektronik dolar.
Kağıt dolara ihtiyacınız yok. Yani kağıt dolar ne olacak?
Peki doların düşmesine etkisi olur mu?
E, bunu biz hızlı bir şekilde tanıtırsak e, Yani şöyle söyleyeyim, iyi bir tanıtım, iyi bir e, hem hem Türkiye hem Türkiye içi hem yurt dışı üç ay içinde doları istediğimiz seviyelere indirebiliriz.
Çalışmayla.
Yani çünkü e, dijital varlık, ya devlet tabii ki biliyor ama şu anda Merkez Bankası'nın çıkaracağı bir Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi bir kripto varlığını çıkardığını varsayalım.
Allah Allah. Devlet bilmiyor mu bunu yani? Evet.
E, globalleşmeyecek bir projedir o. Sadece sadece bir T L gibi.
Neden?
Şu anda biz T L'yi Amerika'ya satabiliyor muyuz? İşte swaplarla, swaplarla gidiyoruz.
Mümkün değil. Swap'larla gidiyoruz Arap ülkelerinden.
İşte ne, ne Arap ülkeleri, o da tanı, yani ikili ilişkiler, Tayyip Bey'in işte Sayın Cumhurbaşkanımızın ikili ilişkileriyle ancak yürüyebiliyor.
Tabii tabii.
Yani onun dışında bir Amerikalı ya da bir Japonya'da bir başka bir ülke başka şeyi bizim T L'mizi swap yapmıyor. Dolarla takas etmiyor.
Evet.
Ama e, Merkez Bankası'nın kendi çıkaracağı kripto da aynı öyle olacak.
O da öyle olabilir.
Öyle olacak. Hiçbir sadece yerel insanlar, işte halkımız belki alabilecek.
Hmm.
O da gene sınırlı. Sınırlı sınırlı bantta kal kalmış olur.
Sınırlı bir şekilde.
Ama globalleşecek bir proje. Örneğin şu anda mesela bir örnek vereyim. AVAX globalleşmiş bir proje ve yerli bir proje. Yani Türk projesi.
Tabii.
AVAX'ın merkezi Türkiye'de olmuş olsaydı, Emin Hoca'nın merkezi burada olmuş olsaydı ve gelen paralar Türkiye'ye gelmiş olsaydı, e, ülke olarak, hükümet olarak da biz o projeyi desteklemiş olsaydık tamam, aynı şey. Yurt dışından bu sefer dolarlar buraya gelecekti. Şu anda mesela AVAX'ın değeri kırk milyar dolar.
Hmm.
O kırk milyar dolar Türkiye'ye gelmiş olacaktı.
Türkiye'ye gelecekti.
Tabii. Yani kaçırdık.
Kaçırmışız adamı.
Şimdi <clears throat> tabii ki sanayi önemli, ihracat önemli. Biz de sanayiden gelmeyiz, Ar GE'den gelmeyiz. Sanayi önemli, üretim önemli ama Türkiye dijital çağı kaçırmaması gerekiyor bence Tahir Bey.
Lütfen.
Yani bu dijital çağda, e, bu dijital çağın nimetlerinden faydalanmamız gerekiyor. Dijital varlıkları da Türkiye'den çıkacak e, global dijital varlıkları desteklememiz gerekiyor. Hem halk olarak, hem hükümet olarak, hem bakanlıklar, hem bakanlıklar olarak bunları destekledikçe aslında bunlar birer fabrika.
Hmm.
Yani nasıl ki siz bir fabrikada e, üretim yapıyorsunuz ve mal satıyorsunuz ve yurt dışından döviz getiriyorsunuz. Dijital varlıkların da ondan hiçbir farkı yok.
Hmm.
Eğer projeniz iyiyse ve globalleşebilirseniz yurt dışından ülkeye fon aktarmış olursunuz.
Hmm.
Yani şu anda Size e, bir Binance borsasına girdiğinde, Binance'da biliyorsunuz iki yüz milyona yakın insan var.
Tabii. Çok kalabalık.
Binance'a girdiğinde e, oradan para buraya akmaya başlayacak. Size'a akacak.
Direkt Türkiye'ye gelecek para yani.
Tabii Size, Size Kripto Karbon Enerji Şirketi, Türk şirketi.
Siz bir Türk şeysiniz. Tabii.
Sonuçta Amerika'dan da yurt dışından da gelecek paralar neye gelecek? Ülkeye gelecek. Ve ne olarak gelecek?
Ülkeye gelecek.
Döviz olarak gelecek.
Döviz olarak. Ne güzel.
Yani e, yani fabrikadan bir farkı var mı?
Katkınız olacak.
Yok.
Yani devlete bana sahip çıkın diyorsunuz.
Yani kesinlikle, yani benim şahsıma derken yani projeye sahip çıkıyorum.
Çıkmadığınız AVAX gitti diyorsunuz.
Projeye tabii ki yani, yani bizim Allah'a çok şükür hiç, hiç şahıslara takılmamak lazım.
Projeye tabii canım, şahsınıza değil tabii ki Hasan Bey. Tabii tabii aynen.
Yani Emin Hoca öğretme, öğretim görevlisi, yani şahsı olarak e, o zaman da çalışıyordu, şimdi de çalışıyor. Ve projeyi Türkiye'ye getirdiğini de ben duydum o dönemlerde ama kimse ilgilenemediği için Amerika'da devam etti.
Vay be.
Adam şu anda da uçtu proje.
Uçtu. <laughs> Adam uçtu.
<laughs> Uçtu gitti.
Evet, şimdi e, yeni bir ekonomi modeli, faiz indiriminin piyasaya etkisi nedir?
Daha, daha da yükselmez siz.
Biraz ekonomi konuşalım eğer faiz ve e, şey dijital para konusu bittiyse Sayın Karaozan.
Tabii tabii. Tabii tabii. tabii. Şimdi tabii e, yani faiz indirimlerinden birazcık birazcık bahsettik ama e, Yani faiz indirimlerini yaparak yaparak şu anki mesela ben bir Türk şu anki ekonomik paketini şey Erkan Hoca'nın geçenki konuşmasını da ben birazcık dinledim. Birazcık da araş, kendim de araştırıyorum. Ekonomik paketteki şu andaki tek nokta ne? Ee, işte yedi sekiz ay doları yüksek tutalım. Yüksek tutup ihracatçının önünü açalım. İhracatçı yurt dışında mal satsın. Turizm gelirleri gelsin. Mesela önümüz yaz. Turizm gelirleri gelsin.
Evet.
O turizm gelirleriyle işte stokta biraz dolar oluşturalım ama buralarda işte piyasanın e, sert hareketlerini göremiyoruz. Mesela bak dün çok sert bir hareket gördük piyasada.
Evet.
Yani biz onları kestiremiyoruz. Tam bu planlama, bu, bu plan belki de tutacak. Yani belki de yürüyecek ama piyasanın büyüklüğü ve sert hareketlerini bence kestiremiyor hükümet tarafı.
Evet. Ne yapması lazım abi?
Yani piyasa... Abi bu çok radikal bir karar da aslında, faizi düşürelim direkt. Yani fa faizi düşür, fa çok radikal faizi düşürelim ama faizi düşürdüğünde de işte piyasa ne kadar bir tepki verecek kestirilemiyordu.
Evet. Çok sert düştü.
Abi şimdi ben iki üç ay önce de bunu söyledim. Doların önünde şu anda bir engel yok. Dolar yirmi lira da olabilir, otuz lira da olabilir. Ön, yani on liraya düşmesi şu şekilde on liraya, on liraya düşmeyecek.
Ya da on liraya da düşebilir. Kılıçdaroğlu diyor ki seçim, erken seçim kararı alırsanız düşer diyor.
<laughs>
İnanıyor musunuz buna?
Ben inanmıyorum. Yani kesinlikle, kesinlikle inanmıyorum.
Değil mi yani? Ne alakası var diyecek.
Doların düşmesi için bir kere piyasanın dolar talep etmemesi gerekiyor. Ya da döviz talep etmemesi gerekiyor.
Ama o zaman halkta da suç var.
E, ama şu, ama şu, şu şekilde.
Ama halk da diyor ki ben paramı korumam lazım.
Şimdi vatandaş e, parasını nereye koyuyor? Faize. Yani örnek faize, faize ciddi bir para var.
Evet. Evet.
Faiz düştüğü için enflasyona, enflasyona yenik düşüyor.
Çekiyor parayı.
Yani şimdi ülkede enflasyon yüzde yirmi, yüzde otuzlardayken faiz on beşlerdeyse e, vatandaş parasını oraya koyduğunda yüzde on beş eriyor demektir.
Evet.
Yani o yüzden ne yapıyor? Akıllı olan faizden geri çekiyor parasını. Geri çektikten sonra nereye gidecek? Borsaya. E, ya borsaya ya da alternatif altın, işte döviz. Yani bunlar alternatiflerdir. E, en iyi alternatif de nedir? E, tabii ki dövizdir. Çünkü döviz tamamıyla kendi elinizde istediğiniz zaman satabilirsiniz, istediğiniz zaman alabilirsiniz. Borsa bile o kadar rahat değildir. Yani normal halkın herkes borsada işlem yapacak diye bir şey yok. Çünkü zor bir işlemdir.
Tabii.
Ne yapıyor? Doları tercih ediyor. Dolara geçiyor. O yüzden faizin düştüğü ülkelerde döviz yükselir. Bunun mat- matematiği budur yani net olarak budur ama eğer ki biz önlemler almış olsaydık, farklı önlemler almış olsaydık, yani o, o şekilde yavaş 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 düşürmüş olsaydık.
Hmm. Keşke öyle düşürseydik.
E, ama Türkiye şu anda yavaş yavaş düşürme, mesela geçen bir şeyin yazısını okudum.
Hmm.
E, önümüzdeki dört beş ay içinde direkt Merkez Bankası'nın on puan yükseltilmesi bekleniyor Türkiye'deki. Çünkü bu şekilde yürütülmeyeceğini söylüyor. Dış, e, dış ya, ya, yabancı ekonomistler.
Oo, yabancı bir yazıda okudun. Vay be, okudunuz.
Evet, yani on puan yükseltilmesi bekleniyor ama
Hala düşecek o zaman faizler.
yani on puan yükseltilmesi lazım deniliyor. Ama işte Sayın Cumhurbaşkanımız da aşağı inmesini istiyor. Ama ben de aşağı inmesi taraftarıyım.
Hmm.
Lakin bir çözümle aşağı indirilmek lazım.
Hmm.
Bence bunun da en pratik çözümü dijital varlıklara geçiştir.
Kripto paraya geçiş.
Kesinlikle devletin kes...
Devletin geçmesi lazım. Peki İran geçti mi? Geçiyor mu?
İran şu anda hazırlık yapıyor. İran tabii ki Geçme nedenleri biraz farklı. İran'ın biliyorsunuz ambargolar var. Hem ambargoları delmek için çok Amerika'nın ambargosunu çok rahat deliyor dijital varlıklarla.
Hmm.
Şu anda da zaten ticaretin çoğu dijital varlıklarla başladı.
Tabii onunla başladı.
Mesela e, İran şu anda ciddi bir şekilde enerji santrallerinde kripto madenciliği yapıp Bitcoin üretiyor, Ethereum üretiyor ve onları da yurt dışına satıyor. Yani e, olmayan yani şu şekilde elektrik üreterek, mal üretmeyerek yurt dışına ihracat yapıyor.
Hmm. Şaka gibi ya.
Akıllı.
Abi bakar mısın akla ya?
<laughs>
Saysak, biraz sayısı konuşsanız eğer şeyse, ekonomiden geçsek saysan.
Yani şu şekilde e, yani sayısı da eğer ki e, hükümet bizim hükümet tarafımızda bir destek alırsak çok hızlı bir şekilde büyüyecek bir proje. Çünkü e, ben diğer kripto varlıkları da inceliyorum. Hiçbir kripto varlıkta dünyaya dokunan bir çalışması yok.
Hmm.
Sayısın şarj istasyonları modeli, enerji santralleri destekleme modeli bambaşka bir proje ortaya çıkarmış oluyor.
Hmm.
Hem aynen hem çevreyle hem bütün insanlığı ilgilendiren bir konuyu et, e, konuya dokunuyor.
Çevreyle ilgili o zaman şeyiniz.
Hem de e, dünyada fiziki bir yatırımı olacak bir kripto varlık olacak.
Hmm.
Yani o bu da, bu da onu çok diğerlerinden çok çok daha farklı bir kripto varlık yapmış oluyor. Ama bizim çok acilen hükümet tarafından destek almamız gerekiyor. Yani bu projenin hızlı bir şekilde büyümesi için kendi ülkesinden önce bir destek alması gerekiyor. Globalleşebilme, daha hızlı globalleşebilmesi için eğer ki buradan iyi bir destek iyi bir destek alırsak, örneğin bizim Türk borsalarımız inşallah bir hafta on gün içinde yerli Türk borsamıza da giriyoruz.
Hmm. Destek alırsanız. Hmm.
Ee, mesela biz üç aydır yerli borsaya, Türk borsasına girmek için can çekişiyoruz. Niye? E, Türk borsalarımız e, şu anda e, hep yabancı kripto varlıkları alalım. İşte majör kriptoları alalım.
Hmm.
İnsanlar, halkımıza sunalım. Aslında bunlar, ben burada onları birazcık da e, kınamıyorum ama <laughs> yani yani söylüyorum yani şimdi üç tane Türk borsamız var güçlü.
Konuşabilirsiniz canım yani. İsim vermeden tabii.
Üç tane Türk borsamız da yerli projelerle ilgilenmiyor. Ne yazık ki yabancı e, majör kriptoları alıp onları halkın önüne sergiliyor.
Hmm.
Aslında bu da yanlış bir metot. Çünkü siz halkın önüne önce bir siz yerli yerli kripto borsasısınız. Yerli borsa önce yerli projeyi alır.
Hmm.
Vatandaşın önüne koyar. Yani e, çünkü niye? Önce vatandaş bir yerli projeye yatırım yapsın.
Ona baksın.
Ya tamam tabii ki majörlerde alırsın ama yerli proje varsa ve yerli projede güzel bir proje ise hemen alırsın.
Hmm.
Doğru mudur? Ama bizim bizim yerli borsalarımız ne yazık ki bu konuda çok zayıflar ve çok e, havada uçuyorlar tabiri caizse.
Doğru. Evet.
Ama bir tane yerli borsamızla anlaştık. Allah'ın izniyle çok yakın zamanda yerli borsaya da gir, geçiyoruz.
Geçiyorsunuz.
Ee, Allah razı olsun bir yerli bir tane, o da ilk dörtteki bir yerli borsamız. Ee, birebir C E O'su bizi ziyaret etti. Projeyi yerinde gördü.
Görüştünüz.
Bizimle tanışma fırsatı oldu.
İnandı size.
İnandı, projeyi de inceledi ve inşallah çok yakın zamanda da Türk borsasına giriyoruz.
Geçeceksiniz.
Türk borsasına geçişle birazcık daha proje tanınmış olacak. Ondan sonra da inşallah yabancı majör borsalar, işte Türkiye'deki ilk üçteki, ilk, ilk Yukarıdaki borsalarda yavaş yavaş girdikçe S I S daha çok tanıtılmış olur ve dünyaya yavaş yavaş.
Evet. Evet. Yeni bir, e, neden yeni bir ekonomi modeli yazalım arkadaşlar? E, yeni bir ekonomi modeli tutar mı?
Yani yeni bir ekonomi modeli, şu anki ekonomi modeli bence tutmayacak.
K J'yi değiştirelim.
Yani şu anki mevcut ekonomi modeli bence tutmayacak. Çünkü kaçırdığımız bir nokta var. Türkiye piyasası iki bin bir piyasası gibi değil.
Hmm.
Türkiye piyasası çok güçlü bir piyasa. Çok güçlü bir piyasa var.
Ne güzel.
Ee, ve piyasa e, kesinlikle bu hataları affetmeyecek. Yani biz hmm. dün de sert sert çıkışı gördük. Yani tamam dolar biraz yükselsin, döviz şey ihracat biraz artsın modeli güzel bir model ama piyasanın yani tam işte zaten o, zaten amaç o.
Cari açığı belki şey yapacağız. Cari açık. İnsanlar da almasın kırk milyarlık telefon. Ben de öyle bakıyorum olaya.
E, abi almasın da e, yani sonuçta birileri alıyor. Tabii, tabii ki asgari ücretli almıyor zaten.
Evet.
Yani üst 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 düzey üst düzeydeki adam e zaten ya şimdi aynı bravo.
Tabii ki asgari ücretle almıyor. Dün yine kuyruk vardı. Bir alışveriş merkezine gittim. Apple mağazasında kuyruk vardı.
Şimdi kuyruk her zaman kuyruk.
Vallahi billahi gözümle gördüm ya.
Şimdi şimdi Tahir Bey, dövizin yükselmesi bir ülkede fakiri daha fakir eder, zengin daha zengin eder.
Ya o zaman nerede abi bu kriz? Zengini daha zengin. Orta zengin, orta kesim uçar.
Yani hep hepimizin yani orta kesim sayalım kendimizi, burjuva saymayalım.
Tabii ki.
Yani arabamız zaten iki katına çıkıyor. Aldığımız ev iki katına çıkıyor.
İki katına çıkıyor.
Ee, yani üst, üst düzey zengin daha çok zenginleşiyor.
Zengin çok zenginledi şimdi.
Alt fakir ve alt tabaka dediğimiz onlar da daha çok fakirleşiyor.
Maalesef doğru, doğru söylüyorsunuz.
Çünkü elinde zaten bir şey yok ki.
Yoktu, şimdi tamamen oldu.
Şimdi zaten hiçbir şey yok. Şimdi asgari ücret örneğin dört bin iki yüz elli lira açıklandı. Çok iyi bir rakam. Ama e, dövizin bu kadar yükseldiği bir yerde rakamın bir amacı yok ki. Bir anlamı yok.
Evet, evet.
Yani ben e, dört bin lira olmuş ya da beş bin lira olmuş ya da üç bin lira olmuş bence bir anlam görmüyorum.
Ama ben inanıyorum. Yani şu anki iktidara inanıyorum. Ben partili biri değilim. Üye de değilim ama ben e, ekonomini düzelteceklerine inanıyorum. Türkiye'nin daha da büyüyeceğine. iki bin yirmi üç, yirmi üç.
Yani hepimiz inanıyoruz, öyle de olmasını istiyoruz. Ee, ama ben gene de tekrar tekrarlamak istiyorum. Türkiye'nin en pratik ekonomiyi düzeltme e, fırsatlarından bir tanesi kripto varlıklardır ve dijital varlıklardır.
Evet.
Ya hükümet tarafı e, en kötü ihtimalle söylüyorum, kendi dijital varlığını çıkarmak çıkarması gerekecektir ya da globalleşebilecek bir yerli projeye sahip çıkması gerekecektir.
Hmm.
Yani bunun dışında tabii ki farklı modellerde yürüyecek mücadeleler yapılıyor. Ekonomi Bakanımız yapıyor, öteki ekonomistler yapıyor ama en pratik diyorum. En hızlı ve pratik. Yani şimdi kulağımızı böyle tutmak varken şöyle tutmanın anlamı yok.
Evet, anlamı yok diyorsunuz. Ya böyle tutalım diyorsunuz.
Şöyle tut, tutalım yani, şöyle tutalım. Yani şu an dünya dijital çağa geçti. Yani biz istesek de istemesek biz de geçelim ve en hızlı bir şekilde geçelim.
Hmm. Yani iktidara dijital çağa biz de geçelim. Sahip çıkın diyorsunuz.
Şimdi Kazakistan e, Hangi bakandı onu hatırlamaya çalışıyorum. Teknoloji Bakanı'ydı sanırım. Bundan iki ay önce çıkıp açıklama yaptı. Bütün kripto varlıklar bizim ülkemize gelsin diye davet ediyor.
Bak işte.
Davet ediyor işte.
Biz niye o zaman elimizle iteliyoruz yani?
Biz bizim dijital varlıkları kesinlikle Türkiye'ye çekmemiz gerekiyor. Yerli projeleri desteklememiz lazım ki. Çünkü her bir yerli proje demek on bin kişilik, yirmi bin kişilik, otuz bin kişilik çalıştırılan bir fabrikadan daha gelir getirebilecek bir bir çalışmadır.
Hmm. Hmm.
Kesinlikle. Mesela şu an N F T projeleri de yavaş yavaş Türkiye'de baş, yavaş yavaş hızlanmaya başladı. N F T projeleri de aynı o şekilde. Yani siz bir N F T projesi yapıyorsunuz. Hop ülkeye elli milyon dolar, yüz milyon dolar. Yani ve ne, nasıl iki aylık, üç aylık bir dijital çalışma, on beş yirmi kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz, bir N F T projesi çıkartıyorsunuz.
Evet.
Bunu siz çıkarmasanız da zaten yurt dışındakiler çıkarıyorlar. Ve bu sefer bizden oralara para transfer oluyor. Bunu biz yapalım.
Hmm.
Yani tam tersine çevirelim.
Para bizim de oradan biz getirelim buraya diyorsunuz.
Kesinlikle dij, dij, dijital proje...
Önümüzdeki hafta bakanla görüşeceksiniz.
Allah'ın izniyle biz teklif, biz talep ettik. Görüş, görüş, görüşme talep ettik.
Toparlayalım.
İnşallah Sayın Nurettin, e, Ekonomi Bakanımızla bir araya gelebilirsek projeyi daha detaylı bir şekilde anlatırız ve projeyi ne, nasıl bir şekilde desteklerse ne olur onları konuşuruz inşallah.
Nebati Bey.
Yani e, bu proje
Cumhurbaşkanı'na sunar Sayın Bakan da.
zaten kesinlikle hedefimiz Sayın Cumhurbaşkanımızla bir araya gelmek. Yani projeyi Sayın Cumhurbaşkanımızla bir araya gelip detaylı bir şekilde anlatabilirsek ve Sayın Cumhurbaşkanımız da bu projeyi desteklerse zaten bu proje çok hızlı bir şekilde dünyaya yayılır.
Hmm.
Çok çok hızlı bir şekilde.
Hmm.
Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın biliyorsunuz ikili ilişkileri çok harika. İşte Türkiye Cumhuriyetler'de aynı mesela, mesela dün Elon Musk'la görüştü.
Evet. Elon Musk'la görüştü mesela. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, keşke de mesela Science projesini, yani örneğin Science projesini e, Elon Musk'la görüşmüş olsaydı.
Siz de Türkiye'nin Elon Musk'ı olun.
Keşke. Mesela çünkü bir yerli bir proje bu.
Değil mi?
Ve Elon Musk'la farklı farklı şeyler görüşülmüştür. Ya bizim Science projemiz var. Şu Science projemizi biraz destekle demiş olsa. <laughs> Biliyorsunuz Elon Musk sadece küçücük bir tweetle Do, Do, Dogecoin'i yüzde yirmi beş oranda yükseltiyor.
<laughs> Evet. Evet ya.
Tabii yüzde yirmi beş dediğimizde bunlar milyar dolar. Hocam yani beş milyar dolar, yedi milyar dolar. Adam bir tweet ile yedi sekiz milyar dolar yükseliyor. Yani bunlar küçük rakamlar değil. Sadece bir, ne sadece bir desteklemeyle.
Evet.
Şimdi Elon Musk'ın bizi desteklediğini düşünelim.
Of, bir tweet atsa direkt on dolar.
<laughs> Uçar. Yani ne olmuş, ne olmuş olur? Tabii canım, yani şimdi on milyar dolar para bulmak için bu ülkenin, yani ülkemizin on milyar para bul, on milyar dolar para bulmak için ne yapıyoruz? Milyonlarca insan çalışıyor değil mi?
Toparlayalım.
Milyonlarca insan çalışıyor.
Evet.
Burada ise çok daha hızlı bir şekilde bu paralar sağlanabilir.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Şanlıurfa'ya çok acil geçmemiz lazım.